Bu Reels içerisinde sizlerle birlikte Ford Otomotiv'in genel yapısına bakacağız. Hemen hemen üç yüz sayfalık okuduğum P D F'in özetlenmesiyle birlikte karşımıza çıkmış on sayfalık bir rapordur. Bu rapora baktığımızda Ford Otomotiv'in geçmişini, beklentilerini, geleceğini, hatalarını, avantaj ve dezavantajlarını rahat bir şekilde görebileceğiz. YouTube tarafında ana videomuzu izlemeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu yirmi iki dakikalık büyük bir videonun sadece basit bir özeti olacaktır. Reels'lara beğeni bırakmayı ve yorumlarınızı yazmayı da lütfen ihmal etmeyin. Özetle baktığımız zaman Ford Otomotiv'in geleceği ve bugünkü durumu şu şekilde diyebiliriz. Genel yapıda finansal yapının kuvvetli ve yönetilmesinin de iyi olduğunu görüyoruz. Şirketin iç finansal kaynaklarının kullanımı başarılı. Yaşanan sorunlar büyük ölçüde talep düşüşü ve maliyetlerin artışına eşdeğer kur artışı yaşanmamasından sağlanıyor. Özellikle faiz indirimleriyle iç piyasadaki taleplerin artacağını göreceğiz. Aynı zamanda parite ve euro kurunun artışıyla birlikte tekrar pozitife dönecektir. Negatif tarafta yapılan ufak hatalara baktığımızda iç kaynağın büyük ölçüde son bir senede döviz mevduatında tutulması negatif olmuş. T L mevduatı getirileri döviz mevduatını geçtiği için aslında burada bir fırsatın kaçırıldığını görüyoruz. Fakat diğer tüm detayları YouTube tarafından izlemeyi unutmayın. Ford Otomotiv'in A'dan Z'ye tüm yapısına hakim olabileceksiniz.